Ya Nurten kusura bakma ya, burada unutmuşsun telefonu. <laughs> Seni de uyandırdım o tatlı güzel uykunda. Balım benim. <laughs> Hadi şey yaparız. Ne var lan?
Alo enişte. Ya traktörün motoru çalışmıyor ya. Azmakta kalıverdim ben.
Oğlum nasıl çalışmaz ya?
Ya nasıl çalışmıyor? Basbayağı çalışmıyor. Aküsü bitiverdi herhalde. Sen gelsen ya senin aküden bir şarj ediversek hemen.
Lan ben siz hiçbir şey yapamıyorum değil mi lan? Ha?
Lan diyor, lan diyor. Hindi ben anlamayayım diye.
Sağ zaten yol gösteren de kabahat lan. Ha? Vallahi yallı.
Yallı, yallı ha? Vallahi hindi geberteceğim. Ben seni hindi gebertivereceğim.
Bünyamin! Gebertivereceğim lan seni! Geberteceğim seni! Allah saçını başını yolacağım, beni sinir ettin sen artık. Bu sefer senin elinden kimse kurtarmaz.
Ne? Enişteme köpek mi saldırdı lan? Hoş, hoş. Alo, alo. Ne oluyor lan?
Elinden alamayacağım seni lan.
Nurten!
Gebertivereceğim. Gebertivereceğim lan.
Nurten ne yapıyorsun lan?
Gebertivereceğim lan ben seni.
Çekil ya, manyak mısın?
Ver lan beni bakayım. Utanmadan bir daha arıyor bir de.
Nurten.
Dur bakayım. Ne istiyorsun sen? Ha kocamı ne arayıp duruyorsun basit kadın?
Aba ne deyip durun sen ya?
Kimsin lan sen?
E benim Kemal.
Kim Kemal lan? Bizim Kemal mi?
He sizin Kemal.
Sen ya değil mi lan?
Ya aba ne hal, ne saçmalayıp durun sen?
Kapat telefonu lan, kapat.
Nurten. Açıklanmam izin vermiyor ki Nurten.
Veriyorum, açıkla lan.
Komik bir şey de komik yani. Ya bu Nihal Niyazi'yi aramıyor. Niyazi Nihal'den telefon bekliyor. Nihal de aramıyor.
Ha?
Biz de bu Niyazi'yle bir maytap çektik Kayfe'de. <laughs> Bu Kemal telefonu bende kayıtlıyor. Onu sildim, Nihal yazdım. Kemal beni aradığında Nihal diye çalıp durur benim telefon. <laughs> Niyazi de bunu gördü. Bunu <laughs> kudurdu. <laughs> Bütün kayfecik yine eğlendik. <laughs> Bir eğlendik sorma yani.
Bana bak lan. Niyazi Nihal'i kudurtmak sana mı kaldı lan? Ha kıtıpıyoruz.
Nurten şaka yaptım. Nasıl laf o kütüpüyoruz diye ya?
Ne şakası yapıyorsun sen Nihal'le? Ne şakası? Vallahi
Lan bırak Allah canını almasın.
geberteceğim ben seni. Vallahi bıktım, geberteceğim lan ben seni.
Kız!
Ne yapıyorsun sen?
Kız beni bak ne yaptırım sen burada?
Ne yapıyorsun?
Geç şunu bakalım dur.
Neden var Elimden kurtulamayacağım. Ne oluyor ya? Dur tamam.
Yarıldı mı bir yerim kanıyor mu?
Lan arkadaş, onu bunu bırakın da ben o azmağın suyunda o kadar kalsaydın eğer donardın ya.
Kamuran lan bu. Lan Kamuran'a kolay kolay bir şey olmaz. Ben de...
Ya arkadaş dişçi kapalı. Vallahi ölüyorum ağrıdan ah.
Ya Kamuran'a gidivermiştir o.
Lan sabahsı mı? Neye gidip durur Kamuran'a?
Ya niye gidecek arkadaş ya? Dün Kamuran azmak suyunda ölüyormuş. Sen duymadın mı? Haberin yok mu la?
Ya arkadaş bu dişçi Kamuran'ın sözü mi? Onlar mı yıkıtmıştır ya Allah Allah.
Vallahi ölüyorum ağrıdan. Ah.
Anen Niyazi geldi.
Hoş geldin Muhtar.
Hoş geldin Niyazi.
Hoş bulduk.
Şş, hayırdır lan? Arabayla gelmişsin. Bir yere mi gidiyorsun?
Lan Niyazi, Nihal teyyar meydan indi de sen onu karşılamaya mı gidiyorsun yoksa arkadaş?
Yok lan ne alakası var ya? Sultan Ana'yı Aplangeç'e götüreceğim.
Aa, sebep?
Ya bu dişçi Cemal'i ormana şikayet etmiş ya. Orman işletmede mecburen evi depoya çekivermiş. Şimdi Cemal onu almaya gitti. Aplangeç'e kuruverecek gari evi.
Abo. Hakikat mi deyip durun lan? Dişçi mi şikayet etmiş Cemal'e?
He ya.
Ayıp denen bir şey var arkadaş ya.
Ayıp etmiş arkadaş. Ayıp etmiş. Gerçekten ayıp etmiş.
Çok ayıp. Gerçekten pis bu adam.
Ayıp değil mi ya?
Sıddık bir dakika bakabileceğim mi? Bir baksana bana.